Şu tripodu alayım. O ne ara girdin kayda? Haber ver.
One, one shot abi.
One shot mı?
Adam elde bile drone yapıyor baksana.
Şöyle döneyim ben de.
Uçur Hüseyin. Uçur Hüseyin de değiştirecek Instagram hesabını. Fly Yusuf.
Evet.
Sıkıştırmam.
Şimdi Oğuzhan abinin stüdyodayız. Eşyaları hazırladık. Her şey tamam. Oğuzhan abi bir çekime gittim, böyle bir araba doldururuz biz.
Aynen. Yine çok bir şey götürmüyoruz bu sefer.
Ver abi bana. Şimdi size eşyaları göstereceğim.
Böyle sığıyor mu?
Sığıyor gibi abi.
Evet.
Çok bir şey yok. <laughs> Arabası bu araba.
Çok sığdıramıyoruz. <laughs> Yoğurt, kaymak, sütlaç.
Bugün yoğurt.
Hava biraz açılmış. Şurada şurada güneş var gibi de bir göstereyim. Şuradan böyle güneş bir geliyor gibi. <laughs> Sabah sabaha göre en azından biraz daha açık. Burada eşyalar, benim motor da burada. Sabah o kadar çamur oldu ki ya. Yağmur yok ama çok sis olduğu için ıslak da her yer. O yüzden geldiğim yollarda böyle biraz tozlu çamurlu. Motor çamur oldu full. Kompresör mü? Niye çalışmıyor?
He, bozuldu.
Açacak mı abi? Geri dönüşüme falan.
Tribe soktum onu.
Bir emin değil gibiydin ama atacak, atacağına.
Dönüşmez o be ya.
Atacaktım onu.
Bizden onay bekledim böyle.
Hayır sen belki alırsın bir şey yaparsın falan diye.
At gitsin.
Ya bence
Belki düşünürüz.
Öyle baktım
atabilirsin ya. O altı ay daha orada durur o. Geri
Ben onu bir araştırayım.
O altı aydır orada zaten.
dönüşüme falan koymaz.
Şimdi çıktık yola. Eşyalar tamam. Ee, lokasyon Bademli. Bugün hakkında bize bir kısa bir değerlendirme abi. Şey değerlendirme diyorum pardon, bilgilendirme.
Yani içerik olarak baktığınız zaman.
Abi kısa dedim. <laughs> Abi beş dakikadır anlat. <laughs> Şu an çekim yapacağımız yere girmeye çalışıyoruz. <laughs> Hırsız gibi.
Oğlum hırsızlık yapmaya gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
Şu gaz piyasasında da varsın be. <laughs> Şimdi keş.
Evet arkadaşlar, bir tanesini bunun, bu ışıklardan bir tanesi fabrika çekiminde arıza verdi.
Şimdi e,
Ama arıza kronik bir arızaymış. Sağ olsunlar iyi niyetten iyi niyetten kaynaklı Değişim yapıyorlar. Türkiye distribütörü Nanlite'ın Sineteknik. Tamer abiye buradan selamlar.
Oğuzhan abi dışarıdan ışığını koydu. İçeri güneş ışığı gibi parçalı bir ışık verecek.
Ha, iki tane vlog çekiyoruz. Az önce anlattık bunları. Yeniden mi anlatacaksın?
Bu benimki. Bu, yok bu, bunu anlatmana gerek yok.
Benim görüntülerden kullan. <laughs>
Aynen. Ee, şimdi dışarıdan içeri ışık verecek Oğuzhan abi. Parçalı ışık yani dışarıda güneş olmadığı için bir nevi onu taklit edecek gibi olacak. Burada da Nanlux'un, Nanlite'ın işte bin iki yüzlük böyle acayip bir ışığı var. Hemen hemen güneş ışığına denk diyebilir miyiz? <laughs> Bir nevi.
Güneşin olmadığı yerlerde evet, ama güneş varken tabii ki daha büyük ışıklar var onlar için.
<laughs> Evet. Bayağı bayağı güçlü. Ben bunları görüyorum. Hep setlerde kullanıyorlar bunlardan falan.
Bir yenecek şeye bak.
<laughs> Biz, biz Oğuzhan abiyle bir karar aldık.
Mayalama göstereceğiz.
Çok fazla <laughs> ya diyet değil de böyle biraz abur cubur yememeye dikkat edecektik.
Diyetteyiz. Şu kaplardan boş var.
Çekimde karşımıza çıkana bakın.
Ne zaman aldık oğlum o kadar?
Abi bir konuştuk sanki şöyle <laughs> daha az yesek nasıl olur diye.
Gömdüm hepsini kameraya karşı.
Ya can boğazdan geliyor, yapacak bir şey yok. Burada da ürünler.
Ha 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 doğru.
Marka Lumandra.
Kanka şey, dekor müzik.
Burada e, S üç var. yirmi dört yetmiş üzerinde bir açı bu. Burada da on altı otuz beş var. Bir tane daha. Bir açı da bu olacak. Ya şu on altı otuz beşin şeyi çok güzel ya. Bu da geniş çekiyor da tabii kamerayla farklı, daha kaliteli. Üşenmesem bir tane D S L R yapacağım böyle sırf vloglar için. Eskiden öyle yapıyordum. S iki varken de zor oluyordu ya. Çünkü kol ağrıyor falan filan. Bunu da küçücük her yere koyabiliyorsun. Taşımak için cebine bile atıyorsun falan. Ama tabii kamera ayrı bir kalite. Burada da ses düzeni. Çekim alanı burası olduğu için mikrofonu buraya gizledi Oğuzhan abi.
Vlog çekiyorum.
Adam çok tat, çok tatlısın Hüseyin.
<laughs> Bu da şey mi abi?
Videonun adı çok tatlısın Hüseyin.
Mikrofon mu bu da?
Yani ona benziyor.
Abi konuşmak ister misin mikrofonu? <laughs>
Efendim. Şaka yapıyorsun.
Yo, yo, o değil, o değil abi.
Ha, tamam efendim.
Çok iyi ya bu şey değil mi? Harbiden mikrofon mu bu?
Zeki Müren mikrofonu.
Merhaba arkadaşlar. Bu harbi mikrofon değil mi abi?
Ne?
Ya bir yere takılmadan böyle mi kullanılıyor bu?
Yok, bir yere takılması lazım.
Evet.
Oğlum aşağıda bak mikrofon girişi var. Kondenser mikrofon diyorum.
Ben konser mikrofonu anladım.
Konser mikrofonu. Yani konserde çok kullanılmaz.
Niye burasında o zaman sünger var ki? He, tamam şimdi anladım.
Süngeri yanlış takmışlar. Anladın mı?
Evet. Süngerin böyle olması lazım.
Oldum zaten.
Böyle takıyorsun.
Gönderme oldu. Dışarı bir ışık koymuşlar.
Efendim.
Aslında mantık doğru.
Merhaba.
Sadece böyle takıyorsun.
Niye gizledin oraya?
Yani biraz sadece kendisi dün akşamda.
Zaten. Ha.
Anlatsana biraz abi.
Öyle deli gibi esme içimi gidiyor. <laughs> Hemen klibe döndü olay.
Buradan da bir sesi kontrol edecek. Doğruysa, her şey güzelse mikrofon orada zaten açıya girmiyor. Tekrardan şey yapmaya gerek kalmayacak. Şöyle güzel ışık oldu ha. Şöyle.
Şunları yedekledik zaten. Kartı formatlayabilirim.
Kamerasını ayarlıyor. Şeyin alıcısı nerede peki mikrofon? Ha, içine kaydedecek. Değil mi?
Neyin?
Mikrofon içine kaydedecek değil mi?
Aynen, oraya harici kaydedeceğim. Bunların üstündeki mikrofonlarla daha sonra posta eşleyeceğim onları.
Eşlemek. Tamamdır.
Daha önce hiç tadına baktın mı?
İlk plan çekildi.
Bu limandanın bayağı iyi.
Üzerinde çalışıp iki, aynı planı tekrar çekilecek.
Normalde bak benim reflüm var. Normal laktoz içemiyorum ben. Bu sütler hiç etkilemiyor. A iki protein olduğu için.
Oğuzhan abi markanın reklamını yapıyor yine.
Aynen.
Kayıt.
Marka elçisiyim oğlum ben. <laughs>
Kayıtta değilken de reklamını yapıyor. <laughs>
Kayıttayken de reklamını yapıyoruz.
Diğer kaymak.
Evet, bu daha iyi katlandı bu arada. Diğerine göre.
Kestik.
Yalnız tayağa bak, yok mu bir bal bir kaşık geniş kayıtta.
Bitti. Kayıt.
Evet, detay kayıtta. Hazırız, başlayabiliriz. Aa, kayda girmemiş.
Lazım ya.
Tamam, hadi o daha iyi oldu.
O dandik tripod.
Sen tut, sanki kamerayı şey yapıyormuş gibi.
Ha.
Elini çektiğinde ben sana döndüreceğim.
Bir büyüğü var ama aynı tarzda alacak bu arada şununla şu.
Elini çekmen lazım. Tamam.
Görsel olarak bu çok daha güzel de tamam, bunu kullan ya.
Bir daha.
Bunu yalarız ya.
Diyorsun.
Bir.
Rengi çok
O çok, o çok pahalı.
Ha, şimdi oldu.
Özel ben. Bir buçuk dolar falan.
rengi de çok güzel zaten.
İzleyelim mi?
Aynen.
Aynen.
Tamam.
Sen aç onu.
Burayı da ben çekeyim.
Sen aç onu.
Müzikle falan koyarız ya.
Şey, Japon ismi gibi oldu. Sen, sen aç onu. <laughs>
Müzikle bence burayı destekleriz ya. Kullanalım bu görüntüleri dedi.
Evet.
Evet. Çekimimizi bitirdik.
Görüşürüz abi.
Bir şey demek istiyor musun?
Nereye gidiyoruz?
Abi stüdyoya bir geçelim. En kötü ya söyleriz ya çıkarız. Şu eşyaları bırakalım da.
Direkt gidelim McDonald's'a.
Yolun karşısı eşyalarla uğraşmayalım ya. Basalım eşyaları, atmayalım mı?
E, çok zaman kaybı olacak.
Tamam. Tamam gidelim o zaman. Direkt gidelim hadi McDonald's'a.
Olur.
Hadi. Tamam.
Başka McDonald's da var?
Yok. Geçit var.
Burger var mı bu tarafta?
Bilmiyorum.
Arabaları senin ön tarafa bırakıp karşıya geçsek McDonald's'a.
O da bir seçenek.
Tamam öyle yapalım. Direkt buradan ana caddeye in. Hiç arka yollarda dolanma.
Ana cadde dediğin neresi oğlum? Benim için her yer ana cadde.
Abi bildiğim bir tane Bursa yolu var zaten. Mudanya yolu işte. Beni bu camda ya.
Vallahi bir saat oldu. Yemek yemiyoruz.
Tamam hadi gel takip et beni.
Evet, çekim bitti. Artık dönüyoruz. Bu videoda <laughs> bu videodan da bu kadar diyeyim.
Çü.
Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu kadar mı ya? Bir muhabbet falan ederdik oğlum yolda.
Senin şeyde ederiz onu abi.
Ha okey. O da burada.
Ha.
Görüşürüz gençler. Takip edin Hüseyin Metin.